Burada oturdun mu amına koyayım?
24 Ocak
Ya normalde
2025. Bugün ustamızın balıkları.
20 de yeter yani. Nasıl yeter?
4 tane burada.
Tamam Öyle
Burada 2 tane ufak.
Sen ben onu.
Burada 3 tane burada.
Tamam.
2, 4, 5, 6 tane falan burada. Sende var mı usta? Herhalde en az sen, en azla sen dönüyorsun. Murat abi aldı 4-5 tane. Burada da 1, 3 tane. 2 tane de benimki var. Ben toplam çektiğim balıklar bu sezon 5 tane şöyle. Böyle toplam 5 tane. Toplam çektiğim balık bu sezon 5 tane benim çarpmayın. Ustalar 3-4 tane çekmiş, 2 tane ben çekmişim. 4 tane burada var. Bir 20-30 tane de gidenler var. Kovalarda var. 20, 30, 50-60 tane yine çıkmış bugün. 50 tane rahat çıkmıştır. Kefalimiz var. Sabah istavriti atanlar da geldi şu an. Sabah erkenden gelenler. İstavriti atanlar. Önüne atanlar. Komple çektiğim 1, Çarpmayla 4 tane, 5 tane değil pardon. 2, 4 tane şeyle çarpmayla çektim. Şimdiye kadar çektiğim 4 tane benim bu sezon. Bu sezon çektiğim 4 tane abi, bu kadar. Yo yo, çarpmayla. Bu kadar çektim. Bugün 2 tane.
Bu adam senin gözüne.